Var mı bir haber?
Kenan gitti.
Nereye gitmiş?
Ne önemi var ki? Turan Başsavcı sağ olsun çok sağlam bir açıklama yaptı.
Ne dedi?
Duymak istemeyeceğim şeyler işte. Belki bana kızacaksın ama ben Yasemin'i şimdi anladım. Sen onu terk edip gittiğinde döktüğü her gözyaşını şimdi anlıyorum.
Çok mu ağlamıştı?
Biz seninle bunu hiç konuşmadık değil mi? Boş ver. Konuşmayalım zaten.
Çok da konuşacak bir şey kalmadı zaten. Sana iyi bir haberim var.
Kocaman bir göktaşı dünyaya çarpacak ve insanlığın sonu gelecek.
O kadar iyi bir haber değil maalesef.
Ne o zaman?
Hala oluyorsun.
Gerçekten mi?
Çok mutlu oldum diyeceğim ama nasıl bir şey olduğunu pek hatırlamıyorum.
Benim de durumum farklı değil maalesef.
Nuray sevinmiştir.
Sevinmez mi ya?
Anneme de iyi gelir. Sen? Sen ne hissediyorsun?
Garip bir his ya. Sanki mutlu olmak zorundaymışım gibi ama... Ya bir yandan da mutluyum tabii. Böyle kızımı kucağıma aldığımı düşündükçe <laughs> bir heyecanlanıyorum ya.
Kız mı?
İnşallah.
Dua et de Nuray'a benzesin o zaman.
Benzerse hepimiz ayvayı yedik. <laughs> Keşke babam da görseydi.
Çok sevinirdi. Gurur duyardı seninle.
Yok, onu demedim. Ya böyle oturduk sohbet ediyoruz ya işte seninle. Neyse ben kalkayım, sen yorgunsundur.
Abi, bu kadar şeyle nasıl başa çıkıyorsun?